Parmakları görelim. En uslu parmakları, en uslu, en uslu, en uslu, en uslu. Sen gel bakayım. Sen.
Mental freeze when these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you
Haydi. Ben alkışlayabilir mi? Vallahi ben arada... Haydi devam devam. Koş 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 koş.
Çok güzeldi. Çocuklar için bayağı güzel bir program olmuş. Gerçekten çocukların psikolojisi bayağı bozulmuştu. Onların yani mutluluğunu sağladınız. Çok teşekkür ederiz. Yani güzeldi.
Gençler prova yaptılar. Gençler çok eğlendirdiler. Çocukları çok sevindirdiler. Ondan biz hepimiz çok eğlendik. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Sandalyenin önüne. Sen arkasına gel. Kız.
Sesine de bir performans alkışı gelsin bakalım bir. Hadi onları coştur.
Oynaya oynaya, oynaya oynaya. Kollar havada, hadi bakalım. Hop. Lan var ya sen.
Bana da tuzsuz Deli Bekir demesinler ulan niye? Yap ulan. Gel ulan şuraya.
Allah be!
Ne yapıyorsun ulan?
Ne yapıyorum ulan?
Böyle olmaz.
Böyle olmaz.
Delikanlılığın bir duruşu var.
Duruş.
Yarın öbür gün seni diyelim ki askere alacaklar.
Diyelim ki mesela adam.
Tabii mesela.
Evet.
Komutan dedi ki yat Hamdi şınav pozisyonu dedi.
Dedi.
Ne yapacaksın?
Çok eğlendik burada. Teşekkür etmek istiyorum. Bizim için çok güzel etkinlikler yaptılar. Patlamış mısır dağıttılar.
Çok iyi geldi çocuklar için, bizim için. Çok sağ olun. Gerçekten güzel bir eğlenceli oldu çocuklar için. Memnun kaldık. Allah herkesten razı olsun.
Bence buraya gelmeniz çok iyi. Bence burası en iyi. En azından burada çocukların eğlenebileceği bir sürü şey var.
Eğlendim. Güzel etkinlikler yaptılar. Şekerlemeler de verdiler. Çok güzel bir etkinlik yaptılar.
Tabii ki biz bile eğlendik. Benim kızım işitme kaybı. Direkt şeye çıkmak istedi, sağ olsun abiler yardımcı oldu. Bir nevi olsun birazcık yaramıza melhem oluyorsunuz. Ve biz bu fırsatları kaçırmayı istemiyoruz. İnşallah hep devamını getirirler. Biz istiyoruz yani.